Evet, şimdi onları oraya atabiliriz. Güzel yeşil oya bekleyiz.
Bereketli olsun.
Haydi bakalım, zarar vermeden.
Balı kırmayın lütfen. Elle toplayın.
En iyi yöntem bu tırmıkla. Tamam. Elinize sağlık.
Zeytinli'deyiz. Zeytinli bölgenin en yüksek sayıda zeytin ağacına sahip ve en kaliteli zeytinyağlarından birinin çıktığı bölgelerden bir tanesidir. Sevgili Varollar e, fabrikasının sahibi Hasan Varol bize bu imkanı sağladı. Ona teşekkür ediyoruz. Zeytinyağının tadımı ve etkinlikleri bizim için çok kıymetli. FestOlive Edremit bütün hızıyla devam ediyor. Kaliteli zeytinyağlarını, en kıymetli zeytinyağlarını tatmaya FestOlive'e bekliyoruz. Herkesi Edremit'e, Körfez'e, Ayvalık'tan Burhaniye'ye, Küçükkuyu'ya kadar uzanan bu muhteşem coğrafyaya, Kaz Dağları'nın eteklerine, Madra Dağları'nın eteklerine herkesi buraya bekliyoruz.
Sayın Başkanım, bu festivalin e, amacı neydi?
FestOlive'e.
Tüketiciye, üreticiye faydası ne olacak?
FestOlive'in amacı şu: bizim e, kıymetli markalarımızı dünyaya tanıtmak, bölgeyi dünyaya tanıtmak, Edremit Körfezi'ni dünyaya tanıtmak birincisi bu. İkincisi zeytinyağı kültürünü vatandaşlarımızla buluşturmak. Zeytinyağı bir kültürdür. Her zeytinyağı aynı değildir, fabrikasyon ürün değildir. Fabrika şu arkamızda gördüğünüz zeytin ağacıdır. Bu zeytin ağacından doğal yolla elde edilen zeytinyağları her sene ayrı tatlar, ayrı nefasetle vatandaşlarımıza buluşuyor. O yüzden bu festivalimiz çok önemli. Çünkü ismi Türkiye'de ilk Zeytinyağı Tadım Festivali. Uzman tadımcılarımız eşliğinde Edremit'e gelin, zeytinyağı kültüründe bir yolculuğa ulaşalım. Hep beraber bu macerayı yaşayalım. Teşekkür ediyoruz Edremit'te olduğunuz için.
Gördüğünüz gibi herkesin bizim bu zeytini nasıl meşakkatle topladığımızı, her bir tanesinin kendimize göre hesabını yaptığı, değerlendirmeye çalıştığımız bir yerdeyiz. Biz ne olduğunu biliyoruz ama gelen misafirlerimiz de görsün ne kadar emek harcadığımızı, bizim için ne kadar kıymetli olduğunu. İşletmelerimizin ürettiği bu nadide ürünün herkesle paylaşırken içinde bin bir emek olduğu gerçeğini unutmayalım diye bunlara giriştik. Bence de başarılı oluyor çünkü iyi bir zeytinyağının ne olduğunu, iyi bir zeytinin nasıl hasretildiğini, her şeyin iyisini öğrendikleri gibi iyi öğrendikten sonra kötüyle mukayese edebilirler. Bizim tağşişle veya diğer olumsuzluklarla mücadelemizde siz tağşişin ne olduğunu bilirseniz, siz iyi bir zeytinyağının ne olduğunu bilirseniz ilk önce siz mücadeleye başlarsanız biz de arkanızdan koşturarak geliriz.
Topladın mı?